Merhaba arkadaşlar, sabah açılışı itibariyle halka arz hisselerimizdeki tavandaki alış emirlerini, el değiştirme oranlarını ve tavan bozan Odine teknolojinin detaylarını sizlerle paylaşmıştık. Gün içi rakamlara şöyle tekrar bir baktığımızda ne yazık ki Odine teknoloji tekrar tavana gitmeyi bilemedi arkadaşlar. Daha dün gün bitmedi. Bakalım belki akşama kadar bir değişiklik olabilir. Entra birinci gün birinci tavanını tavanda milyonlarca lot alış emriyle devam ettiriyor. 115 milyon lot tavanda alış emri var arkadaşlar. IS Enterra yenilenebilir enerjide ilk günden 213 bin lot, 213.510 lot satılmış bulunmakta. %0.06 oranında el değiştirme oranı var. Ha diyeceksiniz ki ya 369 milyon lotun içinde 213 bin lot nedir? Hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Hiç önemli değil. Ama yani şöyle bir düşününce keşke bana verseler de ben alsam. Direkt adrese teslim satılmıyor ki bu. Ortaya atılıyor. Zaten o kolokasyon yöntemiyle çoğunlukla o aracı kurumlar alıyorlar zaten. Geldiğimiz noktada iyi bir performansla başladı. 115 milyon lot gayet güzel arkadaşlar. Gelelim Odine Teknoloji'ye. Odine Teknoloji 11. işlem günü bugün 35 milyon lot el değiştirmiş bakın. Zaten dünden belliydi biraz. 10. işlem gününde %100 oranında el değiştirme oranına ulaşmıştı. Bugün itibariyle de %171, 173, %173 oranında el değiştirme oranına ulaşmış arkadaşlar Odine Teknoloji. Gün içinde hani sabah ilk açılışta artı 5'ler artı 4'ler göründü. Hatta sabah açılışında tavan açtı, sonra tekrar bozuldu gibi oldu. Demek ki alışlar yeterli olmadı arkadaşlar. Şu an artı 2'lerde, artı 1'lerde, evet artı 2'lerde işlem görüyor. Toparlayabilir mi? Toparlayabilir. Neden olmasın? Bakacağız, göreceğiz. Şöyle tekrar halka arz güncel profilindeki ekranımıza baktığımızda 115 milyon lot IS Enterra'da alış emri var. Tavanda %0.06 oranında el değiştirme oranı var. %171 oranında da Odine Teknoloji'de el değiştirme oranı var arkadaşlar. Dediğimiz gibi akşam saatlerine kadar, kapanışa kadar belki değişiklikler olabilir. Olursa zaten biz buradan sizlerle paylaşırız. Ve bugün önemli. Bugün çok önemli. SPK'dan yeni bir halka arz onayı, yeni 2-3 halka arz onayı bekliyoruz. Artık gelsin. Bayram öncesi şöyle sürpriz müjde olsun. Beklentimiz yüksek. Olursa da zaten ilk fırsatta sizlerle paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz.